Evet, haftanın kapanış maçlarında ilk yarılar 1-1 sona erdi. Fenerbahçe çok erken golü buldu. Oğuz'la iki haftadır adından çok söz ettiren Oğuz 3. dakikada perdeyi açtı. Fenerbahçe öne geçti. Ardından En-Nesyri ile yakalanan pozisyon var ama maçın 41. dakikasında Okereke ile Gaziantep 1-1'i buldu. İlk yarıda skor İstanbul'da 1-1. Hatay Beşiktaş maçında da yine ev sahibi takım öne geçti. Görkem'le Hatay 1-0 öne geçti. Beşiktaş'ın Ciro Immobile ile Rafa Silva ile yakaladığı pozisyonların ardından golü bulan Hatay oldu. Bu gole yine aynı dakikada İstanbul'da olduğu gibi 41. dakikada Beşiktaş Ciro Immobile ile Masuaku'nun ortasında 1-1'i yakaladı ve ilk yarılar bu skorlarla tamamlandı. Kadıköy'de neler oluyor, neler bitiyor? Maç öncesindeki tahminin, yani tahmin derken skordan bahsetmiyorum, oyun tahmininin ne kadarını görebildin veya hangi dakikalarda görebildin? Hele 3. dakikada golü bulduktan sonra sanıyorum o şeyin, senaryonun işleyeceğini düşünüyordun sevgili Ümit ama skor ve oyun pek öyle gitmedi.
Bir defa Ya bu oyunun kabul edilebilecek hiçbir tarafı yok. Ya sahada veteran görevi yapan bir Tadiç var. Top ayağına gelecek. Babaya kimse baskı yapmayacak. Araya bırakacak. Aa, muhteşem oyuncu. Abi bu oyunda koşu olmazsa, hareket olmazsa, hız olmazsa olmaz.
Bu arada Tadic'i senin tahmin ettiğin gibi Nesyri'nin arkasında oynatıyor İrfan Can'ı oynuyor.
Tadiç'le aynı görevi yapan İrfan. Ya hiçbir şey bilmiyorsanız oyun içinde yer değiştirin ya.
O da çok temposuz.
At Tadiç'i kenara, İrfan al merkeze. Sahada dikin oynayan tek oyuncum var.
Oğuz mu?
Oğuz. Bir takım. Kaleci de oyuncu da. Tam hücuma kalkıyorsun. Hayda, buradan kaleye geri dönüyorsun.
İlk 15-20 dakika aslında göz açtırmayan, çok baskı yapan,
Manası ne bunun? Ya şimdi Amrabat kadroda mı?
evet yedekler arası.
Ben ona bunu bilmem. Bir adam sakatlığı yoksa, hastalığı yoksa, kadrodaysa o adam sağlam adamdır. İsmail libero oynuyor ya. Ya Amrabat bu ikisinin arasına giriyor da.
Ama
Top Fenerbahçe'deyken de oyuna giriyor. 30 yıl öncenin sarkık liberosunu oynuyor. Bir oyuna gir, bir baskıya git, bir dönen topa git.
aslında golde o biliyorsun 3. dakikada o yaptı. O baskı golü.
Golü nasıl bulmuşsun?
O baskıyla
Baskıyla bulmuşsun. Tamam. Daha niye geri kaçıyorsun ki yani? Hani şimdi 70 olur, 80 olur, 90 olur.
hı. Skoru koruma psikolojisi baskı.
Skoru koruma psikolojisiyle beklersin, çabuk atağa çıkarsın. Ya Oğuz'un dışında çabuk atağa çıkacağın oyuncun da yok. Hani bir tarafta Maxim, bir tarafta Oğuz olsa bunu da anlarım. Ya sen Tadiç'le, İrfan'la bu atağa çıkamazsın ya. Şimdi ben sana olayı anlatayım. İkinci yarı ne olacak?
Evet.
Tadiç ya bir penaltıdan gol atacak. Tek atsın kazanalım ayrı bir şey de. Ya bir orta kesecek. Fenerbahçe'de iki tane teknik direktör var ya. Biri Mourinho, biri Tadiç ya. Tadiç teknik direktörlük yapıyor abi. Top oynamıyor ki. Penaltı olacak atacak. Duran top olacak atacak. Ya bir ikili mücadeleye gir, bir rakibe bas, bir temasla oyna. Bir hızlı atağa git. Sağlıklı spor yapıyor ben sana söyleyeyim. Ha sabah kalkmışsın, yürüyüş yapmışsın. Bu gerçek abi. Şimdi bu Szymański Tadiç'ten daha mı temposuz? Bu Szymański'nin sol ayağı Tadiç'ten daha mı kötü? Bu Szymański ondan daha mı az dikine gidiyor? Şu oyunda Szymański ile Maxim, İrfan'la Tadiç'in yerine olsun ilk yarı 3 olur.
Maximin'i çağırıyor diyecektim tam oyun Fenerbahçe için. Bu arada Antep'in Yo buyur.
Yerleşmiş savunma sözünü kestim. Penaltı noktasının 5 metre önü Samet'le BKO arkasına adam kaçırıyor ya. Ya çıkarsın biraz itersin öne doğru. Bak şimdi futbolda temel prensiptir. Rakip sırtını döndüğü zaman stoper kolları açar çıkartır takımı. Rakip sırtını dönmüş, geri pas oynamış. Stoperler hala yarı sahanın yarısında ya. Siz büyük takım stoperisiniz abi. Dün rakip puan kaybetmiş. Sizin bu taraftarı böyle üzmeye hakkınız yok ki abi. Tamam maç 90 dakikada bu ilk yarıdaki oyunu kabul edemem ya. Bunu kabul etmem mümkün değil yani. Osayi ile Kostić kafası kesik tavuk gibi ya. Lan bir kafanızı kaldırın, bir orta atın.
Tam onu söyleyeceğim. Bence Gaziantep sol kanadını çok iyi kullanıyor.
Kostić'in bir tane ortası yok ya. Bir tane. Osayi'nin bir tane ortası yok.
Yani Osayi'ye şaşırmıyorum da Kostić
Siz Fenerbahçe takım bekisiniz ya. Bir kendinize gelin ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Stoperlerden biri bir oyuna gidin ya. Livakovic'in manasız attığı 5 tane uzun top var ya. Ya bu uzun topları atıyorsan El Nesri'ye at.
bir şekilde indirme şansı olsun.
Takım da ona yanaşsın. Murat abi yani bu işin bir mantığı vardır yani.
Yo anlıyorum. Eğer oynuyorsan uzun
3. dakika gol bulmuşsun. Neyle buldun?
baskı.
Baskıyla. Rakip hala buna sebep veriyor mu?
Tabii.
Fırsat veriyor mu? Ne yapıyor?
Aynen.
Pasla çıkıyor. Niye kaçıyorsun? Çanakkale'nin toprağını mı savunuyorsun abi? Niye kaçıyorsun yani? Git bas, boğ orada, 2'yi yakala, 3'ü yakala.
Peki ikinci yarıya dair, bu arada tabii Antep cephesinden de mesela çok dediğin gibi ilk 10-15 dakika görüntü Selçuk İnan'ın ekibi için hiç iyi değildi ama dakikalar geçtikçe güven kazanan, rakip kaleye gelen, duran toplarla öyle veya böyle etkili olan, hatta son dakikada yine ön direkte bir Viyana vurdu galiba. Yine bir son dakikada gol pozisyonu yakaladı.
İlk yarı minimum 8 dakika oyun durdu.
4 ekran.
4 dakika uzatma verdi ya. İsmail'in pozisyonu. Bak net söylüyorum. Kabul edersin etmesin. İlk topa vuran kim?
İsmail.
Rakip ne yapıyor? Geliyor çat diye kafayı İsmail'e vuruyor mu? Penaltının babası ya.
Bakalım Fırat Hoca ne diyecek o pozisyona. Bir tane de tabii tartışmalı bir pozisyonda diğer kalede oldu. Yine İsmail bu sefer savunan taraftaydı.
Hemen İsmail'i. Tadiç'i çıkartmaz da. Tadiç'i, İrfan'ı çıkarırım. Amrabat'ı, Szymański'yi, Maxim'i alırım. Hatta bir tık öte gideyim. Çift santrafora da dönerim. Adamlar zaten üçlü oynuyor. Hangi stoper oyuna giriyor doğru dürüst?
Tadic En-Nesyri yaparsın.
Ya Dzeko El Nesri yaparım.
Ben özür dilerim, Dzeko En-Nesyri yaparsın. Bence zaten Tadic'in yerine girer Dzeko girerse. Şu anda Tahminim
Takımın 3 tane solağı İrfan, Tadic, Kostić sahada yok ya. Yani Tadic'e top gelecek. Kimse basmayacak. Biri koşu yapacak.
Ama ben yine vazgeçeceğini düşünmüyorum ya. Sen de kabul ediyorsun bunu ama
Vallahi ben söyledim. Yani şimdi Kayseri maça ben Tadic'in ciddi bak Tadic'le mukavele falan uzatılacakmış. Yani çok yani şu anda belki yersiz zamansız bunu konuşmak belki ama çok sağlıksız bir karar. Bu işte duygusallık olmaz. Tadic'le Dzeko'dan alabileceğini alacaksın, sonra teşekkür edeceksin. Bu oyun koşu oyunu. Bu oyun temas oyunu. Ya Tadic'in daha rakibe forması değmedi. Bırak kendisinin değmesini ya.
bir tane çok köşede bir sırtını aldı orada bir faul verdi. Duran top tehlike oldu.
Ya tamam kalçasını yasladı.
Yaptı bir şey.
O da yani İrfan da oradan öyle bir frik atıyor ki akıllara zarar yani. Becao gitmiş, Samet gitmiş, El Nesri orada.
Bence İrfan'ın biraz zamana ihtiyacı var. Yani pek 11 değil de onu yavaş yavaş yine kenardan getirerek formatı.
Şimdi İsmail neye özeniyor? Yayın önce söyledim ya. Amrabat gibi iki stoperin arasına gir. Tamam giriyorsun da güzel kardeşim. Bu adam iki stoperin arasına giriyor da öne doğru top geçtikten sonra artık çıkıyor orada da ön libero görevini yapıyor. Biz arkada İsmail, Becao, Samet 3 kişi bekliyor.
Peki Gaziantep'in golünde stoperler ve kaleci nasıl paylaştırıyorsun sorumluluğu?
Ya bu benim ilk yarı. Ya şimdi bak orada zaten temel hata Samet'in. Becao da arkasında. Yani o şeye baktığın zaman bir takımın bu kadar yaslanmaması lazım. Bu kadar yaslanmaması lazım.
Yani Livakovic de ilk şeyi kesiyor aslında bu.
Yani da orada kalecinin yapacak bir şey yok.
Evet. Acaba daha önce çıkabilir miydi diyecektim ama bence stoperler.
Orada kalecinin yapacak bir şey yok. Neye? O topa mı?
Evet.
Kaleci çıkamaz o topa canım. Çıkamaz da. Yani El Nesri gibi bir oyuncun var. Hiçbir şey bilmiyorsan. Ya bu futbolun kanunu atarsın yüklenirsin ya.
Ama onun zamanı gelmedi daha.
Hayır, bunun illa bunu 90.
Yani
dakika yapacaksın diye bir şey yok ki. Yani sen şimdi bu uzun topları attığın zaman Livakovic bu topu atacağın adam kim? Eğer geriden uzunla çıkıyorsan El Nesri atacaksın.
tabii direkt hedef santraforu.
Bir, çıkarsın orta sahaya kadar. Kaleden uzakta kalırsın.
Oyunu oraya daralt.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Rakip daha döner dönmez stoperler gerilemeye başlıyor. Niye geriliyorsunuz abi? Ne var karşıda Şevçenko'yla ne bileyim bir isim daha söyle bana. Van Basten oynuyor da bizim mi haberimiz yok yani ya?
Ya Leao.
He? Yani Leao oynuyor da haberimiz mi yok? Neyi geriliyorsunuz abi bu kadar?
Oynama fırsatı veriyorsun. Sen oynama fırsatı veriyorsun. Fenerbahçe alan savunması yapıyor. Alan savunması yapıyor ama kendi alanına rakip girdiği zaman da yakın da oynamıyor. Temaslı oynamıyor.
Evet, Gaziantep'in özellikle sol kanattan karşı yani yüz yüze alıp getirdiği çok tehlikeli ama son hareketi yapamadığı ataklar var.
Yani hiç ilk yarı özelinde, ikinci yarı ne olur bilmem. Mourinho girer içeri kükrer, bir şeyler söyler bilemem ama bu oyunu ben Fenerbahçeli oyuncular hiç yakıştıramadım. Tamam, futbol 90 dakika, belki 100 dakika ama hiç yani ben şampiyonluğu istiyorum oyunu değil bu.
Ben en az bir değişikliği koyacak.
Önüne kaç fırsat gelecek senin daha?
Bak bu şekilde evet. 13 haftada iki kere gelmiş.
Yani senin çıkıp çatır çatır 2-0, 3-0 yapman için illa bir gün önce rakibinin de mi kazanması lazım? Rakibin kaybetmiş, daha neyi bekliyorsun abi?
Enteresan bir psikoloji var.
Ben demiyorum ki 15 dakikada 3-0 olsun ama bulmuşsun zaten. İnanılır gibi değil ya. Hakem yönetimini çok beğenmedim sana söyleyeyim Murat abi. Yani inanılmaz az süre.
Alper Akarsu genç hakemlerden
İsmail'in pozisyonu mutlak. Ya hele bir pozisyon var. O sahinin korner köşesinde bir pozisyonu var.
yardımcısı işaret.
Yardımcı dibinde ya, dibinde kaldırmıyor. Orta hakem buradan geliyor, faulü veriyor. Ya dibinde kaldırsana kardeşim bayrağı. Elini yapıştırmış. Önce arkadan çekiyor. Sonra burada formadan çekiyor. Neyi bekliyorsun yani?
Son kararda iki maçı da değerlendirecek sevgili hocamız. Bu arada tabii sen Hatay Beşiktaş maçına bakmadın. Ben naçizane çok özellikle ilk yarım saatte gider.
Amrabat girdi.
Evet, Amrabat zaten onu kesin olması gereken değişiklik olarak söylemiştin. Biz de biraz önce gördük.
Maxim.
Bakalım yakın planda sadece Amrabat'ı gördük yayıncı kuruluşta. Görkem'le 29'da öne geçti ki o ana kadar sadece bir Abubakar'ın şutu vardı Hatay'ın. Beşiktaş özellikle hızlı çıktığında ki Beşiktaş'ın ligde en fazla kontra atak rakibin kayıplarından yakalayıp dikine gittiği istatistiklerde bir numara. Onun tam tersi rakibe en çok bu fırsatı veren takım da Hatay'dı. Hakikaten ilk yarım saat öyle bir görüntü vardı ama golü Görkem'le buldu Hatay. Sonra Beşiktaş Ciro Immobile ile 1-1 yaptı. Biraz son 5-6 dakikası biraz gergindi. Sarı kartlar çıktı.
Maxim de oyuna girdi bu arada.
Evet, Maximin.
Ya Beşiktaşlar kusura bakmasın. İki maçı birden yan yana izliyoruz ama
Yo hayır, estağfurullah. Ben ikisini birden izlemeye çalışıyorum. Beşiktaş 1-1'i bulduktan sonra daha moralli. Biraz Hatay'da gergindi. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Bu arada tahmin, yani ikimizin de tahmin ettiği Maximin Amrabat. Yani bence Maximin'i Fenerbahçe'nin oyunu çok çağırıyordu. Kimler çıktığı önemli.
muhtemelen İrfan'la İsmail'dir yani.
Evet. Onu henüz göremedik, tespit edemedik.
Sizde var mı arkadaşlar bilgi kapamadan önce? Değişiklikten bahsedelim. Evet, daha henüz yansımamış ekrana sevgili Ümit. Hangi oyuncuların çıktı ama Maximen'le Amrabat hamlesi geldi. Jose Mourinho'dan. Bu arada tabii hemen küçük bir bilgi. Haftaya cumartesi Beşiktaş-Fenerbahçe maçı. Svensson, Mert, Immobile ilk 11'de yoktu ama kenardaki El Musrati kart sınırında Beşiktaş'ta Hatay karşısında. Fenerbahçe'de de sanıyorum iki kişi, kapamadan onu da sevgili futbol severlerle paylaşmak istedim. Kart sınırında biri sanıyorum Djiku'ydu. Evet, Djiku. O da yedekler arasında zaten. Bu arada Tadic oyunda. Tadic çıkmamış.
Çıkarmaz oraya. Ben sana söyledim.
Evet, ben de öyle tahmin ediyordum. Bakalım.
Muhtemelen İrfan'la şeyi çıkarttı.
Evet, ikinci yarılarda neler olacak? Biz Fırat Aydınus'la birlikte iki hakem performansını, maçlarda yaşananları masaya yatıracağız. Fırat Aydınus analiz edecek yönetimleri. Ümit Özat da Bülent Ülgen'le birlikte Top Biz'de programında Fenerbahçe, Gaziantep ve Hatay Beşiktaş maçlarını yorumlayacaklar. Tekrar birlikte olmak dileğiyle.